Merhaba arkadaşlar. En çok izlenen diziler arasında yer alan dizimiz Sadakatsiz dizisi bu hafta yeni bölümünde neler oluyor? Asya herkesten intikam almak için düğmeye basıyor mu? Beklediği kozlar eline geçiyor mu? Evet arkadaşlar, Sadakatsiz dizisinde bu hafta Asya intikam almak için Mert'le bildiğiniz gibi aslında Volkan arasında geçmişte yaşamış bir sorun var. Bu nedenle Volkan intikamını almak için Asya'yı kullanacak. Asya Volkan'dan henüz boşanmayacak. Asya Volkan'la evliliğini yürütürken derinden de intikamını asla almayı unutmayacak. Önümüzdeki bölümlerde Mert Asya'ya yavaş yavaş aşık olmaya başlıyor. Asya Volkan'dan nihayet boşanmaya karar verecek. Volkan, Mert ve Asya'nın işbirliğini anlayacak ve Mert'le sorunlar yaşamaya başlayacak. Evet arkadaşlar, bu arada dizimizin reytingleri çok iyi gitmeye başladı. Ve dizimize destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki kanalımıza ve dizimize destek olalım. Evet arkadaşlar, bir diğer analizimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.